O bir gün sohbetinde buyurdu ki, ey insan! Rabbin feyiz nimeti geliyor sana her an. Dinli dinsiz herkese, bil cümle mahlukata, geliyor bu feyizler, bilmese de o hatta. Zira her hücremizi o çalıştırmaktadır. İbadetin özü de onu unutmamaktır. Bugün öyle gündür ki, çok bozuldu neşriyat. İnsanı cehenneme sürüklüyor her bir şart. Eskiden Müslümanlar günahtan korkuyordu. Haram işlememeye çok dikkat ediyordu. Şimdi ise her yerde küfür tehlikesi var. Haramlar hüner gibi işleniyor aşikar. Halbuki bir harama ne güzel dese insan, maazallah kâfir olur öyle söylediği an. Bir günde buyurdu ki, şudur ki bir Müslüman, elinden ve dilinden kimseye gelmez ziyan. Memur değil isek de iyiliğe kimseye, mezun dahi değiliz hiç kimseyi üzmeye. Bir kimsenin şerefi akıl ve imandadır. Yani bütün üstünlük imanı olandadır. Çünkü o bağlanmıştır Allah'a, peygambere. Bir mesuliyet hissi taşır hem o bir kere. Birine bir fenalık düşünse de o bilfarz, kalbindeki o iman mani olur, yaptırmaz. La teşbih. Bir köpeğin tasması varsa şayet, ondan hiçbir insana bir zarar gelmez elbet. Lakin yoksa tasması, o sahipsiz demektir. İmansız insanlar da buna benzemektedir. Sahipsiz bir köpeğin her an ne yapacağı belli olmaz, ne zaman kime saldıracağı. Bunun gibi imanı olmayan kâfirler de zarar yapabilirler her insana, her yerde. Halbuki şöyledir ki, kâmil olan bir mümin, elinden ve dilinden insanlar olur emin.
Bir günde buyurdu ki, her ahiret işinde müminin çok korkusu olmalıdır içinde. Dense ki, tek bir kişi düşecektir azaba, şöyle düşünmeli ki, o ben miyim acaba? Ve yine denilse ki, bir kişi cennetliktir. O kimse belki benim diye düşünmelidir. Zira buyurmuştur ki büyükler bu konuda, müsavi olmalıdır ümitle korkuda. Gayemiz bir kimseyi kurtarmaktır ateşten. Zira daha kıymetli bir iş yoktur bu işten. Değil ki bir insanı yılan veya bir akrep yanarken görsek eğer kurtarırız yine hep. Halbuki insan için yaratıldı cehennem. Bu dünya ateşinden daha şiddetlidir hem.